Bilenium kanalından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yorumlayacağımız bir diğer ise bir arkadaşımızın yine isteği üzerine Natural Yenilebilir Enerji Ticaret A Ş, kısaca NATEN hissesi olacak. Şimdi hisseye baktığımızda hisse halka arzdan sonra ciddi bir potansiyel göstererek altı T L'lerden yaklaşık kırk yedi kırk sekiz T L'lere kadar varan bir hareket sergilemiş durumda. Ki buradaki hareket güzel bir aslında çanak oluşumuymuş fakat devamı gelmemiş. Ki burada şimdi aslında baktığımda ilk ikili bir tepe olarak da düşünebiliriz. Bence tehlikeli bir durum olabilir. O yönden de belki değerlendirmemiz gerekebilir hisseyi. Şimdi gördüğüm ilk şeyler bunlar hissede. Şimdi hisseye baktığımızda arkadaşlar şu şekilde bir temel bence şey çizelim. Ki kabaca çiziyorum, ilk kez çiziyorum. Bakmamız lazım. Evet. Şu şekilde bir yükseliş kanalı içerisinde gittiğini net olarak gözlemleyebiliyoruz. Bunda hemfikiriz diye düşünüyorum. Kabaca çizdik zaten. Şimdi bu yeşil çizdiğimiz desteğimizin son noktası son iki üç gün için yaklaşık otuz altı altmışlar. Burayı bir kenara yazalım, not edelim. otuz altı altmışlar önemli destek noktası hissede. Ana destek noktası. Ki bu ana destek noktasına çok yaklaştığı, geçtiği, hatta geçtikten sonra tekrar üzerinde kapattığı, değdiği, yaklaştığı, değdiği, geçtiği ve tekrar aşağı doğru süzülen satış baskısıyla birlikte bir NATEN hissesi karşımızda. Yani hissedeki bu hareket devam edecek olursa hisse otuz altı altmışlarda bence durması lazım. otuz altı altmışlar çok kritik. otuz altı altmışlar sonrasında aşağı yönlü hareketler hızlanabilir. Bence bu konuda temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hisseye baktığımızda bir diğer çizgi daha çizelim. Bence şu da önemli bir çizgi. Evet. Onun da rengini değiştirelim. Şöyle mavi diyelim onu da. Mavi çizgi. Hatta büyütelim şurayı. Kapatalım. Mavi çizgi de arkadaşlar bu da bir bence önemli bir destek çizgisi. Ara destek çizgisi ki yarın için bize fiyatlama hakkında fikir verebilir. Yarın için otuz sekiz otuzlar önemli destek konumunda olmayı sürdürecekler. Gördüğüm kadarıyla şu an için. otuz sekiz otuzlar bence önemli. otuz sekiz otuzlar üzerinde kalıcılık sağlayabilirse bu aşağı çizdiğim yeşil noktasına kadar da gelmeyebilir. Ama şu mavi çizgi altında kapanışlar yapmaya başlar ve devam ederse bu yeşil çizgiye kadar bir geri çekilme potansiyeline de sahip. Onu da belirtelim arkadaşlar. Şimdi hissedeki harekette ortalamaya bakalım. Bize bir şey söyleyebilir mi?
Şimdi bir tane daha koyalım. yirmi iki günlük olsun da. Gerekirse elli günlüğe de bakarız. Şimdi baktığımızda arkadaşlar kritik bir nokta var burada. Ben her zaman şunu söylerim. dokuz günlük hareketli ortalama ile yirmi iki günlük hareketli ortalama kesişimleri bence önemli. Bu kesişimler hangi yöne olursa o yöne doğru bir kırılma gerçekleşiyor. Bakın şurada dokuz günlük hareketli ortalama ile yine yirmi iki günlük hareketli ortalama kesiştiğinde hisse aşağı yönlü bir potansiyel sergilemiş ki yaklaşık otuz dokuz T L'lerden otuz T L'lere yaklaşık dokuz T L'lik bir fiyat hareketi gerçekleştirmiş. Ki yukarı kırdığında da hisseyi yirmi üç T L'lerden kırk yedi T L'lere kadar süre gelen bir hareketle beslemişiz ki yine burada da aynı şekilde bu kırılım gerçekleştiğinde otuz dört T L'lerden yaklaşık kırk sekiz T L'lere varan bir hareket gerçekleşmiş. Şimdi bu hareketli ortalamalar birbirine çok yaklaşmaya başlamış. Eğer dokuz günlük hareketli ortalama yirmi iki günlük hareketli ortalamayı yine aşağı yönlü kırarsa bence aşağı yönlü bir hareket yine görmemiz olası ki bu mavi çizgi de bizim için ara destek olmayı bence çok sürdüremez diye yeşile kadar bir geri çekilmenin yaşanabileceğini bana bu dokuz ve yirmi iki günlük hareketli ortalamanın açısı veya kesişme isteği bence net söylüyor. Yarın bunu net görürüz arkadaşlar. Eğer yarın bu kesişimi net görürsek bence hareketin bu yeşil kanala kadar devam edebileceğinin bir sinyali, ufak sinyalini biz alırız diye düşünüyorum hisseden. Ki bu ikili tepe formasyonu çalışırsa ki bu harekete şöyle bakalım. Tahmin yapalım şuraya. Eğer burası kabaca dibi yüzde yirmi altılık bir geri çekilme ise ikili tepede de yine şu fiyatlardan yüzde yirmi altılık bir geri çekilme şuralardan koyalım. Daha net anlayabilmek için. Çünkü kırılımın gerçekleşeceği yerler şuralar kabaca. Şöyle alalım. Buradan aşağı doğru yüzde yirmi altı bizi ciddi anlamda geriye götürür ki bu da yaklaşık yirmi beş yirmi altı T L'ler yapar hissede. Eğer ikili tepe formasyonu çalışırsa arkadaşlar. Bence bunu da dikkat etmemiz çok önemli ki şu yeşil çizdiğim çizginin kırılıp kırılmaması bu ikili tepe formasyonunun çalışıp çalışmayacağını da bize net olarak gösterecek hissede. Bu yüzden de temkinli olmakta bence NATEN hissesi için fayda görüyorum. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Fakat yukarıdaki rakamları da söyleyelim. Orayı es geçmeyelim. Şimdi yukarıda da şöyle kabaca bir yapı var. Onu da yine mavi çizgiyle belirtelim. Çiziyoruz. Yani yukarıda kırk üç buçuk T L'ler Yine yuvarlak rakam söyleyelim. kırk üç buçuk T L'ler. Yukarıda önemli bir direnç. Bu kırk üç buçuk T L'leri mutlaka kırması lazım. Eğer kırk üç buçuk T L'leri yukarı yönlü kırarsa bence bir önceki fiyat hareketini de ciddi anlamda geçebilir. kırk sekiz T L'leri geçebilir. elli T L'ler gündeme hedef olarak girebilir diye düşünüyorum. Şimdi bir de son kez arkadaşlar haftalık bakalım. Bana belki haftalık bakmak bir şey kazandırabilir. Şimdi şunları kaldıralım. Şu trend zaten dursun. Şimdi bakalım fiyat hareketine. Eğer haftalık kapanışlar otuz altı buçuk T L, otuz altı yetmişler üzerinde olursa bence sorun yok. Ki bu hafta için ben o fiyatı size ne söylemiştim? otuz altı T L'ler bence önemli. otuz altı yirmiler, otuz altı otuzlar haftalık kapanışlarda çok önemli. Bunu bence bir kez daha e, irdelemekte fayda var. Yani şu destek çizgisi kırılmadıkça hissede yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini söylemek çok yanlış olmasa gerek NATEN hissesi için. Fakat bu ikili tepe formasyonu çalışırsa soluğu biz yirmi üçlerde yirmi dörtlerde alma ihtimalimiz de var olduğunu unutulmamalı. Yani eğer ikili tepe formasyonu çalışırsa nasıl bir şey olabileceğini çizelim. Yani şu mumların bir benzerine düşüşlerde şu şekilde benzeri sert mumlar olarak görme şansımız yüksek olabilir. Onun için bu çizdiğim yeşil çizginin kırılmaması çok önemli. Ama kırılıyorsa hedefimiz yirmi dört yirmi beş T L'ler olabilir. Bence buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar NATEN hissesini yorumladık Bilenium kanalı olarak. Umarım faydalı bir analiz yapmışızdır. Herkese iyi akşamlar.